Arkadaşlar sizlerle valiz videosu çekiyoruz ve çekmeden önce abone olmayı, like atmayı unutmayın. Evet arkadaşlar.
Ve şimdi yerine geçiyoruz.
Geçiyoruz.
Nida.
Ya.
Arkadaşlar, Nida burada bekleyen bir müşteri.
Evet.
Bu da Hatice Nur'un yeri. Bir de Hatice Nur burada. Bu da Hatice Nur'un bilgisayarı. Başlayalım mı arkadaşlar? Başlayalım diyorsanız başlıyoruz. Ben de.
Merhaba.
Merhaba.
Yemek var mı?
Var.
Evet, tamam. Neler var?
Mesela kıyma, pilav, bulgur, sarma, pilav.
Pilav.
Hamburger yok, sadece pizza. Hamburger, pizza, bir de
De.
içecekler, su.
Nerede?
Bir isteğiniz var mı?
Evet. Kıyma var mı ki?
Su.
Kıyma. Tamam.
İçecek olarak Tamam.
Su.
Kıymanız burada hazır. Dolapta bekliyor. Ama bizim şimdi sizin kıymanızı pişirmesi lazım. Kıymanız pişti. Pardon. Bunu böyle şunu. Ya iç. İç. Hadi.
Eyvah. Nasıl yiyeceğim?
Al kaşık. Hamburger istiyor mu? Başka bir isteğin var mı? Başka ne?
Hamburger.
Tamam.
Hamburger.
Hamburgeriniz de hazır. Başka bir isteğiniz var mı?
Evet. Su.
De.
Hesap. Hesabınız 100 TL. Gelin.
Babam geldi.
Saçımda. 50 TL'niz eksik.
Borç. Borç.
Borç mu?
Borç yaptım. Borç mu yazdıracaksın?
Evet.
Tamam. Bilgisayardan yazalım hemen. Bilgisayarımızdan.
Şöyle yapsam oldu. Heh.
Tamam, borç yazdık 50 TL.
Evet, şöyle. Bekleyin, ben evden bir telefonu bakayım. Arkadaşlar bu kadardı.
Arkadaşlar bu kadardı ve kanalımıza abone olup like atmayanlar şimdi bulunuyor. Çünkü görüyoruz. Evet.
Doğru.
Evet, ikisi de görüyor arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın.
Yani
Evet.
bir de
Kanala like atmayı da unutmayın.
evet. Like ve abone, like ve
Kanala like atmayı unutmayın.
Bir de
abone, like.
Evet.
yani hype atabilirseniz bu videolara.
Bu kadardı. Bu kadardı ya.
Arkadaşlar bu kadardı ve görüşürüz.